Selamlar ben. <laughs>
Tamam, 3 maç kazanırsak üst ligdeyiz. Başlayalım o zaman.
Oğlum selamlar ben Semih demez seni popüler kültür kölesi ilan etmesinler.
Hı? Ya aynen aynen. Ses kısalım birazcık. Miguel geldi hocam.
Sayın takipçiler. Evet.
Aa, ben bu oyuncu tanıyorum.
Perruel ne öyle kralsın mı?
Bu adam balon oynuyordu, evet.
Var mısın sen?
<laughs> Hayır. Aa, <laughs> hayır.
<laughs> Lan muhafız geldi.
Abi ilk maçtan olmasın ya.
Kökten anti.
Köprüden muhafız gelir mi?
Evet.
Daha iyisi geldi, evet.
Al sana muhafız amına koyayım.
Okçu da atayım da. Şu an atağa çıktı.
Bre de var sana.
<laughs> Evet, oklar da var.
Yıldırım da vardır mı?
<laughs> Aynen, yıldırım alan nerede geliyor bana ha?
Yıldırım olmazsa olmaz oğlum.
Harbiden.
Sar sar.
<laughs> Harbi ya. Vurma ya lütfen. Oh, çok güzel. Şövalye atağa çıkıyor. Uçan makine tahmini ya da Golden kafası çık. Oh.
Oha, nereden biliyordun?
X'e dikeceğim bu sefer. Ya abi, köprüden muhafız tanklar zaten maç direkt bitti çünkü zeki bir muhafızcıya denk gelmişiz demektir. Oh tamam.
O alem mesela.
Daha yani yanlış bir şey değil de.
Doğru da değil ama.
Köprüden muhafız bassan mesela maçı kazanırdı muhtemelen direkt. Uçan makine gelebilir. Ters attı geri zekalı. Vallahi onu da yanlış atmış. Şövalye? Ah be.
Şövalye'ye işlediler kanka.
<laughs>
Tecavüz ettiler şövalye.
Ya ibne herif ya. Şöyle bir vuruşunu... Abi.
Vurdun lan kuleye. Görmedim.
Yok vurmadı da. Çok çabuk yok ettiler. Çok birli şey Tesla'mı. Beklemedim o kadar hızlı. Alev topu, hızlıca alev topu artı elektro yaparsam vurmaz da.
Domuzcuk mu?
Aynen.
Yok anan.
Tomruk atmak istemiyorum abi. Elektro atacağım direkt. Tamam, sıkıntı yok. Bu sefer muhafız atar, o yüzden gitmeyeceğim.
Ama Goblin kafesi niye iki döngü değil, bir döngü mesela?
Bir de bayağı güçlü bu arada.
Mesela şimdi sen X'e atsan bu X'in tecavüz etsen ne yapacağız?
Ne alakalı? Atıcı ne abi?
Atıcı. Ya siktir git amına koyayım. Bas onu, bas bas.
Bunun neyi çıkarmış kanka?
X'e sağdan bassaydın kırıldığında odağı bozuluyor.
Tamam da muhafız atar ya. Yetişirdi.
Atmazsan 3 ay yukarıda. O arkana attı oğlum, bassaydın almış.
<laughs>
Ha değil mi? Evet. Hmm. Şimdi bir siktir gitsin. Siktir git.
Ne küfür ediyorum şey.
Ne var ama?
Abi atıcı kestik mi? Yok.
Şimdi çok da bir şey yarayacağım ama sen bilirsin. Alev'i bir yerine mi soktun acaba?
Hı?
Alev nerede?
Alev kullanmayacağım. Alev kullanan abicim o vurur vurdu.
Atıcı ne kadar vuruyordu? Roket mi adamı?
Roketten biraz daha az herhalde.
Orada niye 3 tane okçu var? Bir tane bakalım sadece.
Gamale ve Goblin şeyi beraber.
Kanka atıcı niye var bunda ya? Muhafız çıkarınca X'yle yakalayamayayım diye atıcı almış herhalde desteğe.
Zaten oğlum.
Öyle bir dek yani. Ortadan uçan makine gelebilir. Tamam güzel. Artık paranoyak olduk ya valla. Bunlar uçan makine karşı da koruyamam yani. Şöyle bir Knight basalım. Knight hocam. Güzel bir fireball. O ne abi?
Bakayım.
Bastığı şeye baksana ya. Şu an yakalama şansımız var tamam mı? Ama iki tane eksi antisi var adamın. İkisi de şu an bir tanesi elinde yani. İlk hangisini atmış hatırlamıyorum da. O da vurdu. Şu an ikisi de elinde. Harika oklar. Rakip maçı hak etti.
Arkadan yedin sanki ama. Kalp atıyor bir de amına kodum ya.
Hı hı. Muhafız oynamak.
Alev dönemi of.
Ben bir orospu çocuğum demenin başka bir yoludur. Gibi bir şey. Abi hiçbir şey bilmiyorum. Arkadan böyle şok birliği ya da uçan makine atıyorsun. Eğer rakip alev atmazsa köprüden muhafız basıyorsun amına koyayım. Bak bu daha da gerizekalı çıktı. İlla alev atacağız ona.
Clash Royale oynayan papağana ne denir sana?
Ne denir?
Muhafız denir. Ne denir amına koyayım? Sen papağan ekrana basabiliyor musun?
Ya. <laughs> Evet.
Oh man.
İlk hatamızda yanlış attık. Adam bunun farkında mı? Maalesef farkında. O kadar aptal değilmiş. Biraz zekiymiş.
O kadar aptal bence de neyse.
Kanka doğru diksem. Bu arada evrim okçum da saldı. O çok kötü attı. Tamam güzel. Oynayacağız.
Hayır, fark değil işte atacaktım.
Yok lan farkındaydı bu arada.
Niye o zaman ortadan basıyorsun? Arkadan basıyorsun.
Ya. Tamam.
Hadi hadi onu erken kırarsan kilitlenir. İkisi kulede. İkisi kulede. İkisi hala kulede. Ve oyun bitti. Değil mi öyle? Gerek kalmadı.
İşte bu. <laughs> Abi nasıl? <laughs> Evet şöyle güçlü madencinin anlamlı bir emoji.
<laughs>
Harika maçtı.
Muhafızı domaltmak böyle bir şey arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz.
Çok şükür.
İlaç gibi geliyor.
Evet. <laughs> Abi vallahi dert etti.
Şimdi rakibine gelen desteği söylüyorum. Bu adam ne biliyor musun?
KD.
Bu adam binici kanka.
KD kanka.
Binici ya.
Şimdi köprüden kraliyet yap. <laughs> Ah be.
Binici fıçı diye bir deste yoktur umarım.
Karşıdan birinci gelecek şimdi. Evet. Ya muhafız değildir inşallah. Ne alaka lan cellat?
Viper ne oğlum?
Viper ne alaka kanka?
Bilmiyorum, Cellat'ı görünce aklıma geldi de.
Cellat çok alakasız da cellat oradan niye bıraktı bu? Tesla çok hızlı kırdı ya. Güzel okçuyla vurduk.
Ne bileyim oğlum, belki adam iskelet fıçılı Viper kullanan bir gerizekalı.
Çift.
Nereden biliyor?
Evet kasırga yerini almış falan.
Oh.
Oh. Bunu savunamam bu arada ben kanka. Atacağın şey. <laughs> Ah gördün mü şeyi?
Burası.
Bastı klonu. Ah be cellat kuleye vuruyor ya.
Aa, klon bas mı?
Evet iki tane vurdu cellat. İksiri az ama iksiri denersem şey yaparız ya. Zorlar. Sen gelmeden şey yendim. Muhafızcı yendim kanka.
Helal ya.
İksiri basacağım kanka burada ben. Lavuk çok iksir harcadı.
Çok güzel. İksini bitirdi orada ama abi bu niye var sende? Mezarlık mı oynuyor bu? Yok, mezarlık nerede? Bir köprüsü var lan orada.
Oğlum dev iskelet. Piç ya.
Bravo.
<laughs>
Aferin sana kardeşim. Bak vallahi iki maçtır şey geliyor.
Desteğe bak ya.
Beyinsiz bir eleman geliyor 2 saattir. Adam iksiri köklüyor.
Oğlum Hendek Savaşı'ndan önce Hendek'i dolduran münafıkları bile bu kadar kötü destek kullanmıyordu lan.
Ama elinde
Harbi diyorum bak.
arkadan
Ana kule aktivasyonu yaparsa gülerim. <laughs> Zeka desem var.
oha bir hayranlık gösteren emoji yok mu ya böyle rakibe çok hayran kaldım.
Bravo.
Şu dart gönder, dart gönder.
Bravo.
Haha şu. Vay harika oynuyorsun. Ana kule açtın.
<laughs>
Eşek herif. Klon bas bir de. Klon. Aa! Abi vallahi delireceğim ya ben.
Sakat ya.
Şu cellat kartı var ya ne kadar güçlü bir kartmış ama. İkidir kuleme 1000 hasar kilitliyor. Şimdi Evrim Okçu'ya bir şey atarsa bu arada
Oyun bitti beyler, hayırlı olsun.
şu an şok birliği elinde mi? Tamam, şu an elinde evet.
Elinde alev topu
At alev, alev tamir.
Alev.
nasıl kapaman lazım. Ananı.
Tam sıkıntı yok bu arada, bu da iyi.
O, bu değil. İskelet attı lan. <laughs> Uçan iskelet. Pardon ha.
Tamam, Evo Tesla gelirse savunacağız orayı. Ah be, bir tane gelsek ya. Şu an maç bayağı yakın bu arada.
Merhabalar. Ne gibi engelli biraz.
Bence bunu alma şansımız var bu arada.
O Oğlum yakın bakın değil bu arada.
Bundan sonra
Hadi Tesla kapan. Tesla.
ah be Tesla.
Tesla dondu.
Tamam güzel iksir dikelim şuna.
Ya siktir git tabii. Bu ana kulesini açtın, niye yaptın?
Ah be kanka. Şimdi cellat klon. Cellat klon. Aynen. Şunu önden keselim abi. Ortana şok birliği basabilir ama neyse. İskeletle basalım şok birliği engellemek için. Evet harika <laughs> yarasalar. Harika yıldırımı da varmış bunun.
Merhabalar.
Baya kötü bastı bu arada.
Amına kodumun kafiri ya.
Yıldırım baya kötü bastı. Şu an yetiş. Tam güzel. Şöyle alev top basalım. Oraya tomruk ben gene de basayım. Emin olamadım.
Profesyonel kafir nedir, nasıl olunur?
<laughs>
Dinsiz.
Oh, bu maçı alırsak çok iyi olur ya. Bir iskelet yok lan. Abi. Bir iskelet gene Tesla'ya gidiyor. Şaşırtmadı. Şöyle Evo Tesla dikelim, hiç risk atmayalım abi. Evet.
Tamam.
Onu şey yapmamız lazım. Öldürmemiz lazım abi. Evet. Harika bir dev iskelet bastım köprüden. Seni tebrik ediyorum.
O adamı zorbalama, yazık la.
Şimdi Alev'i gömebilirim ya. Çok şey oynuyor lan. Şimdi yıldırım at bir de.
Bak adama yazık var bak. Şöyle düşün. Engelli bir bireysin, karşına iksirci geliyor. Ne yapabilirsin ki?
<laughs> Hadi inşallah kaybetmeyelim de şimdi bir anda. Şu 3x'e gireyim biraz daha rahatlayacağım sanki.
Bak adam kaybederse normal kaybetmiş olacak ama sen kaybedersen engelli
Tamam çok güzel.
Aha.
bireye karşı.
Evet benimki daha kötü lan bu arada ben.
Bir zahmet.
Risk atmayalım da maçı.
İki tane alev kanka basar.
Şöyle bir şövalye abi. Önden cellatla kitlemesin hasarı diye. Şöyle Tesla. Tamam.
Oy mükemmel klon.
Taşmaz.
Şöyle bir şövalye. Ve ikinci kafiri domalttık. Çok güzel. Son maç, bu maçta kazanırsak asıl şampiyon.
Oğlum belki adam münafık. Niye kafir diyorsun ki?
Ha? Evet. Ne farkı var? Ha tamam, anladım. <laughs> Pardon.
Engelli ya. <laughs>
Benim gözümde bir fark yok bu arada.
Bir daha beter.
Tamam, son maç.
Kendisi de münafık olduğu için aradaki farkı.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Ha, Viper mı? Viper'a antiyiz diye biliyorum. Diye biliyorum ya.
Ne Viper'ı?
Viper'a antiyiz.
Viper'a nerf gelmedi mi oğlum?
Hı? Nerf mü geldi? Ne geldi lan?
Oğlum bir tane C'si var ya artık.
Ya.
Ya.
Muhafız mı galiba? <laughs> Muhafız galiba.
Harbi mi?
Altın Şövalye başka kullanılmıyor ki abi.
Şey Elektro Dev'di.
Elektro Dev de olabilir. O da zor da.
Elektro Dev bu ara oynanıyor ya.
Abi zor eşleşme o ikisi de.
Şey fazla oynanıyor yani.
Galiba kanka bir emin olamadım ya.
Bu arada
İkisi de olabilir bu arada.
kanka korumalar kullanılıyor.
Korumalar.
Onlar çok şey bir kart.
Ah be.
Kullanan sapıklar var, domuzcuklar yerine kullanan var.
Çok versatil bir kart.
Hızlı bastı yeteneği şu anda
Elektro.
yok lan, elektro şey.
Değil mi?
Basbayağı muhafız kanka.
Evet.
Bu arada değişebilir ki, kendi yaptığı destedir.
Cellat oluyor mu oğlum o?
Bayağı garip bir deste lan bu.
Adam atacak arkadan böyle bir şimdi <laughs> gerçekten istersin.
Ben bu arada <laughs>
Benim işime gelir yani. Bu ne lan?
ne?
Bu ne lan? Bak binici derken aslında ben maçı kastediyorum sana.
Harbiden binici çıktı lan.
Ne alakaysa artık.
Unlucky diyelim, kötü oldu. Bilmiyordum biniciyi. Sıkıntı yok ama. İki tane vuruş yedik sadece. Adam çok gereksiz iksir harcadı ya orada. Çarpmayı da son iksirle falan attı gerizekalı. Neyi vardı bunun?
Adam çok milli atacak şimdi.
Maçın başında neyi vardı? Altın şövalyesi vardı.
Cellat var. Büyülü okçu altın şövalye.
Ah be.
Bu ne ya? Bu ne?
Altın şövalye atar diye bekledim be. Bunu beklemedim ben. Neyse.
Dangalak olmuş.
Tamam ya, bu maçı alma şansımız çok düşük.
Yok.
<laughs> Evrim cellat varsa bir de o da çok sıkıntı ya.
<laughs> Sonraki maça geçelim. Siz ben burada şey bekletmeyin.
Aynen. Ya bu maçı kazanmam lazım abi. Ben son maç ne güzel. Asil şampiyona çıkalım da kurtulalım bugünlük.
Son maçken karşıya gelenlere bak.
Şey, hipnoz mentality bu maçı kesiyorsun değil mi?
Hı hı, aynen.
Oyun bitiyor.
Sana 3 taç çekeceğime yemin ediyorum be.
Sana yemin ederim ki sana 3 çekeceğim. Eğer 3'e çekemezsem götümü veririm.
<laughs> Bu videoyu da yayınlayacağım.
Yayınlayacağım ve o kadar. Başka bir şey yok.
Bitti.
Yayınlayacağım yani. Para kazanmam lazım.
Hadi lan. Tamam güzel. Cheap hasarları da vermemiz lazım zaten. Tomruk bırakalım abi ona. Şuna bir Tesla diksem.
Oğlum adam yetenek falan basmıyor abi.
Zaten sağdan oynaması şu an çok mantıklı olmaz rakibimde. Birinci ittirebiliriz. Sağdan atarsa. Atmazsa da X'e dikerim.
O kadar zeki mi sence lan? He?
İtemedik zaten de neyse. Şimdi şöyle atalım. Çok güzel. Altın şövalye.
Nereye çarpıldı lan o?
Aa yanlış attı. Çok güzel. İksir de yetişmeyecek şu anda. Çok iyi.
Elektro şey mi geldi? Golden Knight.
Well played diyelim hocam. Onu da yok. <laughs> Ya bu kart nasıl bir kart böyle? Neyse şu an öne bile geçtik.
Çok
Ya oğlum zıplayabilen şövalye ya.
Abi şu an şöyle bir girelim.
hasar daha fazla. Çok daha hızlı vuruyor.
O ölür ya.
Aa, aa.
Çok vurma cellat. Abartma.
Cellat ananı.
Ana kule aktivasyonu mu yapsaydık lan onunla? Şöyle bir Tesla dikelim bari.
Neden hiç kimse bu X'lerin nasıl sıktığını merak etmiyor mesela?
Oo, evrim çarpma.
Ha?
O vurur mu? Hayır.
Vurdu.
Yok onu demiyorum. Aa, vursun, o çok önemli değil. Binici vurması bizim için sıkıntı.
Benim birinci oyun.
Bir X'ye dikelim abi.
X7'den yapacak neye göre sıkıyor? Nasıl bir her mermi tutturabiliyor? Neden üstünde kocaman bir ok var?
<laughs>
Bunu niye kimse sorgulamıyor ya? Bu ne? Kocaman gerilmiş bir ok var, alttan minik minik dart atıyor.
Bunu atsam mı?
Atıyor, atıyor.
Yolla yolla yolla, arkadan çıktıysa yolla.
X'e atsam mı? X'i koruyor at.
Harbiden böyle koruyor bu arada. Tamam güzel. Evrim çarpması var. Pardon evrim değil.
Birinciye tecavüz ettiler lan.
Evrimsiz çarpması var. Çok güzel. Hadi cellat öl. Ah be, ah be. İkinci vurmasaydı var ya çok güzel yakalardık. Tamam sağlam. Çiğ hasar bu da.
Kuleye iki tane, kuleye iki tane.
Güzel vurduk. Öndeyiz şu an. Bir X'ye daha gelebilir bu arada.
Al sonra felaket atacak.
Yok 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 yok. Şey atacak.
Tamam.
Büyü.
Büyülü okçu.
Büyülü.
Büyü yok yok.
Tamam güzel ya. Alev topunu direkt gömelim. Hiç uğraşmayalım onunla.
Allahu Ekber.
Abi büyülü okçu
X'yi bir tık geriden atamıyor muyuz?
hiç sıkıntı yok bu arada onunla. Tamam.
X'e halleder onu.
İskeletler.
X'e
Cehennem Kulesi atmadı
Korumalar
güzel kaptı şu an.
lan.
falan gelebilir.
Cehennem Kulesi gelecek.
Ah be güzel attı da can yok yetişmez değil mi bu?
İyi de güzel.
Yetişmez.
Resmen. O yüzden elektro
Zorlamayalım abi.
Sen bas bas atak yapar.
spirit sakla dedim.
Siz atak yapan Tesla gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> Büyülü okçu gelir mi? Harbiden geldi abi. Eşek bu adam ya.
Aa, ezberi oynuyor pezevenk.
Cellat. Ah be tutturamadık. Bu arada bayağı kötü attı binici. Şöyle ev okçuları bölelim arkadan. Çarpma da attı. Oh. İksiri kökle. Ben bunu alev topu çeviririm ki zaten çok.
Oo, kökle kökle. Şu an 0 iksir adam ama.
Sıfır eksi büyülü kadar. Bak çarpıcı yok, bir saniye geçmedi aradan.
Kanka 3x değil zaten, atsın bir zahmet.
Bir saniye geçti 3x dedim. Hadi bas. Oğlum arkadan golem atmadan ben üzüldüm ya.
Ah be cellatı engellemedik.
Tık sola.
Neyse bundan sonra
Şey sakla X'i. Ha, yakalayamaz mısın?
Gerek mi var ya? 20 saniye var.
Doğru.
kanka şu an iksiri yakalamam çok zor ya.
Adam full şuradan spamlıyor yani.
Oradan sekmezsin herhalde Altın Şövalye. Güveniyorum sana.
Seker.
Adam biri spam gibi oynuyor yani.
Muhtemelen. Evet, eline geçeni kökle. O vurmayacak biliyorsun değil mi kankam?
Şerefsize bak.
Şöyle bir binici tahmini. Ah, ooo. İskeletimi tahmin etti.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle beklenmedik bir Tesla. İyi oyundu. Bu adam toksik değildi. En azından ya kötü.
Toksik değil şöyle. Dur şöyle hangi emoji atacağım biliyorum ben, bir saniye.
Heh. At, at.
Nerede o?
40 tane emoji var kanka. <laughs> Bu güzel ya.
<laughs> Beni aynı bu alttaki attığım emoji gibi çektin, süpürdün demek istedi rakibe.
Tamamdır. Bunu 10.000 şeyimizi de alalım. Önemli.
Ben de istiyorum.
Tamamdır. Bu hafta için nihai şampiyonuz.